Diyorum sana.
Çözüyorum. Allah
Yes.
Gideceğim bak bugün ya da yarın seni de yollarım.
Ne hepsinin var mı Allah küfürü sende?
Kanka beni babama dövdürtsene ya. Ya
Ha?
Ha geldi gay geldi.
Babama dövdürtsene. Seni on günden bir çaktırayım sana hadi.
geldi. Gay, gay geldi. Kim dedi oğlum öyle bir şey sana? Sen ne anlatıyorsun?
Ha, ne oldu?
Ne oldu? Sen ne anlatıyorsun?
Ne konuştu be?
Sen kendi kendine, kendi kendine şeye girmişsin sen.
Kurucusuydun.
Dur bekle seni ben bir mute'layayım.
Serinti bilmem ne kurucusuydun. Ha?
Tamam seni ben bir mute'ladım.
Ne oldu?
Gay orospu seni.
Ha, hadi.
Hadi, kaybol hadi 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 hadi. Hadi tipini siktiğim seni hadi kaybol.
Hadi. Hadi.
Kim lan o? Kimle konuşuyorsunuz?
Ucube seni. Ne oldu la babanız burada değil. Şş, babanız hapiste mi? Hapiste hapiste.
dört bin doksan altıda bana şey yapsanıza.
dokuz yüz on bir yedim la.
Ona bir türlü bana
Gene ne oluyor amına koyayım? Selam.
O zaman benimkileri bir yesene ya yediysen.
Ha?
Oo.
Oğlum çok polemiğe girmeyin lan.
Derya sen de gidiyorsun lan birazdan.
Babanıza dövdürtür sizi.
kırk dokuz sıfır.
Kral benimkini de yesene ya. Yediysen her şeyi.
Lan konuşmuyor, konuşamıyor ki de amına koyayım. Biz adam akıllı konuşuyor.
kırk dokuz sıfır bir diyorlar çabuk.
Kim lan o?
Amına koduklarım ikimiz yedik
Zaten
Amına koduklar.
Bugün ne küfürdür hoca.
Ne yap yapacak bir şey yok ya.
Ya babaları yok ya.
Çekemek küfür işte.
Of ya.
Yapacağınız bir şey yok zaten amınıza koyuyoruz.
Lan. Ata ata ata.
İnsan olsa doğru düzgün konuşur.
Ata. Ata gel gel.
Ben bir şey de rahatsız ben şimdi ben kaydı açtım da ben bir dahaki şeyde kaydı açacağım rahatsız olarak diye açacağım ticket çok küfür ediyor diye biliyor musun?
Küfürdür ya.
Hı hı.
Evet.
Önüme geldi
Fazlaca küfür ediyorlar zaten.
Çok fazla küfür ediyor kanka, çok rahatsız edici. Şey lan
Yok, yok, o, o konuşmayı bilmediklerinden.
Evet ben bunları on beş gün mutattırırım lan.
Girsene ya boş versene ya.
Nasıl söyleyeyim mi? Kanka e, Allah korusun, Allah korusun. Şimdi baban örneklere bakıyorum.
Ne haber?
Mesela diyor ya baban nerede baban?
Ya sizden birini ölsem gam yemem.
Ha?
P D beni vurdu ya.
Öyle diyor değil mi Kaan?
Kaydı alıyorum.
Ha. Ben almıyorum kaydı şu an.
Ha derim şey diyeceğim, babam öldü ben niye öyle diyorsun falan <laughs> diye ticket aç.
Gidip kapıya E basıyor.
Çok mantıklı değil mi?
kırk dokuz sıfır birde
Ya bu ne boş yapıyor ya.
Ya ne konuşuyor gel herkese mutlu diyorsun ya.
Ya birazdan.
Ya oğlum bu oğlum bunlar çok girmeyin lan.
Ucu mu, ucu mu? Yok ucu.
Lan oldu lan sen de Mehmet Şahin'in köpeği misin lan?
Dövdürtüyor lan sizi.
yüz doksan dokuz konuşuyor.
La sen de kodumuz
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Kapat lan çeneni kapat lan sen amına kodum sen.
Dur, tekrar
Kapat lan çeneni.
doksan beş.
Ekibin D D katınca bir adam oldun zannediyorlar.
otuz dakikalık povun var. otuz dakikalık povun var.
Ölüm dur.
Ne oldu lan sen?
Hepsinde de ağlıyorsun.
He?
Ölüm
Ben mi ağlıyorum?
Lan ne anlatıyorsun?
Göstersene povları bana. Bana povları göster.
Ne anlatıyorsun?
Arkadaşlar sakin olun.
Kuduracanla böyle.
Arkadaşlar
Lan oğlum konuşamazsın lan.
Arkadaşlar.
yüz doksan dokuz.
Konuşmaya
Kodumuz yıkıldı.
Konuşamazsın oğlum.
Ölüm maçı.
Kapat lan çeneni konuşamazsın lan.
Oğlum seni.
Oğlum
Dur, dur, dur.
Ne oldu lan sizin
Beyler bir susun bir susun bir susun.
Kes lan
Babanız nerede lan sizin babanız?
Kolsuz seni.
Babanız nerede lan?
Keseceksin oğlum.
Beyler biraz sakin ya.
Babanız
Neyini keseceksin lan?
Oğlum, oğlum bu kadar lak lak yapacağınıza bir aile aile savaşı açsanız amına koyayım.
Yatıyorsun
Anca laf savaşı.
Sırada değiller ki atamıyoruz Eşref dayı.
Amına kodum.
Sıralamada değiller sıralamada. Puanları yetmiyor. Puanları yetmiyor.
Yanlış anlama.
Puanları yetmiyor Savaş açamıyoruz.
La kodum yıkıldı. Dur sus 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 sus.
Oğlum ben konuşmayı bilmiyorum lan amına kodum sana. Daha konuşamıyorum lan.
Savaş açamıyoruz Ay,
Baksana, daha bir de gelip
Ölüm maçında-
çoluk çocuk konuştu amına koyayım.
Allah aşkına kapı açsın.
Mark çık çık Enes.
Puan kazandı.
Vallahi gel
Eline kaç çocuk verdim senin daha demin.
Lan konuşamazsın eline veririm çocuğu kapat çeneni.
Ooo konuşmayı bilmeyen boş boş konuşuyor ya.
Ay dur seni ben mute'leyeyim bekle.
Of. Ben-
Nerede kırk bir yüz
Vallahi konuşmayı bilmiyor sadece böyle yapıp
Ben de sana bir yarrak vereyim
Sana da koyayım yirmi bir yirmi beş seni de bir mute'ladım.
geçiyor ya.
Ya beyler bir şey dur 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 beyler.
Çoluk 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 çocuk konuşuyor.
Bunların ekibi D D K atıyor biliyorsunuz değil mi?
La gelemiyorlar gelemiyorlar otobanda yerdeler yerde full.
Sen atma yeter.
Sana
Ben atmıyorum.
Yeter.
bir videolar izletirim kafayı yersin.
Kim daha D K
Valeria şimdi zaten
Otobanda ayakta kalamıyorlar ki.
Bak bakalım bir
Eşekler.
Hayır beyler.
dokuz sıfır biri unutmayın bak I D o da gidecek jail'e.
Aman diyeyim beyler.
Salağa desenize yeni geldi Jail'den zaten. Jail'ini açtırdı diye.
Oh köpekler burada yok ya iyi.
Of ekibi D D K atıyor zaten.
Aynen öyle. Şimdi git.
Ama konuşmayı bilmeyen D D K atıyor zaten.
Adam beni jail'e attı. Jail'e girdim adam jail'e beni attırdı zaten. Çıkmam on dakika sürdü jail'de.
Çok başı ağrıtıyor.
Dur.
Do you do do you mean?
Ben şu YouTube'a.